Sizin herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü oyunumuz Slendrina. Bunu geçmemiz lazım. Geçeceğim. Medium oynayalım. Evet, burada tam dört tane kapı var. Yani şundan gidelim. Arkadaşlar buna anahtar lazımmış. Bize anahtar lazım. Onu arıyoruz. Burada yok. Gidiyoruz. Şu kapıya girelim. Hemen birden çıkmıyor ya. Yüreğime. Kitap buldum. Books. Arkadaşlar sekiz tane kitap toplarsak oyunu geçmiş olacağız. Hadi inşallah. iki. Ulan yüreğime of korkuyorum ya. Arkamda fırlamıyor lan birden. Neyse ona. Ya buradan gidelim. Öf öf öf. Ay bileyim. Orası değilmiş arkadaşlar. Çıkmak sokak. Ee, arkadaşlar sağa mı gidelim sola mı? Sağa gidelim ya orada hep. Burası iyi. Oy bile. Bu da nereden çıktı ya? Of. Yüreğim ağzıma geldi ya. Eşek. Korkudan altıma yapacaktım ya. Aa burada kan var. Buraya açılıyor. Ha olmaz. Of. Oy ana ana. O da neydi lan? Adam sesi geldi bağırdı orada. Aha üçüncü kitabım. Allah'ım fırlamasın lütfen. Uf, arkadaşlar içime bir titreme girdi ya. Anlatamam. Ha, orada anahtar gördüm. Anahtar aldım. Gidiyoruz. Hadi bismillah. Çok korkuyorum lan. Hangi kapı var? Allah'ım bak burada bak. Bak burada çıkacak bak. Hissediyorum çıkacak. Lan. Şşt. Hoş. Arkadaşlar dördüncü kitabımızı bulduk. Ulan çok korkuyorum ya. Kişt. Pişt. Bismillah. Gidelim. Evet arkadaşlar. Vay anam anam anam. Şurada duruyor ya. Hadi ha duruyor duruyor. Kaç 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 kaç. Abla bir gider misin? Orada mı duruyor oğlum? Anam orada duruyor. Aman ya. Ama kandırdım bak. Orada durmuyor.
Gerizekalı. Korkulara yürüyor, korkmuyor. <laughs> Neyse, bir kelime sürmemiz lazımdı. Sola gidelim. Aa, kitap varmış lan burada. Arkadaşlar, oy bismillah. Anasını satayım ya, nereden çıktı öyle. Aha, anahtar. Arkamda, ha yok. Lan ödüm çıktı lan, korkudan öleceğim şimdi. Böyle mi gidelim? Oy, anam anam, kaç kaç. Arkadaşlar çabuk geçmek istiyorum bu oyunu ya. Oğlum çıkış neydi? Ha, gene bir tane anahtar. Korkuyorum lan. Anam bismillah. Oğlum sen ne yapıyorsun burada? Of. Korkuyorum lan. Gelin lan, gelin lan. Sülaleniz gelsin lan. Kim sizden korkacak? Bodrum değil, labirent anasını satayım. Lan ben buralara geldim ya. Ben nereye götürüyor? Çıkış nerede lan? Çıkışı istiyorum. Aha. Oh, çıktık ya. Buraya gidelim arkadaşlar. Üç tane kitap kaldı arkadaşlar. Üç tane kitap. Lan lütfen. Oy anam anam, buradan bakıyorum. Gel lan gel. Aa. Tamam, korkuttum. Aferin. Aha kitap. Hadi inşallah Allah'ım, iki tane kaldı ya, bulalım lütfen. Lan of, çıkmak. Çıkamadık lan oradan. İyi ki arkamızda yoktu. Neyse gidelim, sola gidelim arkadaşlar. Sağa dönelim. Düz koşalım koşalım. Anam. Anahtarlar. Kapıyı açalım. Kitap yok mu ya? Ah yok. Lan anahtar boşuna gitti. Diğer kapıları nasıl açacağım? Lan korkuyorum arkamdan. Kış. Oo, bağırıyor lan. Adam bir son. Son kitap, son kitap. Lütfen. Oy anam anam. Öf ya.
Olmadı arkadaşlar. Neyse yine deneyelim hadi. Yine bir kez deniyoruz. Ben bunu geçeceğim arkadaş. Gel lan tavşan tüylü gel. Senden korkan seni gibi olsun lan. Ha. Ha, anahtar var. Allah'ım. Oğlum nereden çıktı lan o da? Kapı çalınmadan gelir mi lan? Aha. Kapı kapandı. Oğlum buraya gitmeyeceğim lan, korkuyorum. Kapı var lan bunda. Ah anahtar git. Aha kitap varmış zaten. Neyse buradan gidelim. Bismillah. Of. Korkutuyor lan bu beni. Ama anahtarı aldım. Öf cadalos. Slendrina'ya yürüyor, korkmuyorum. Anam canım benim, git. Defol lan. Lan. Git git ya. Neyse arkadaşlar. Bu oyunu geçemedim ya. Arkadaşlar eğer on like gelirse bu oyunu tekrar oynayacağım. Eğer isterseniz ki baş yeni bir oyunlar deneyeyim ve geçeyim onları arkadaşlar, yorumlara yazın. Herhangi bir oyunu geç, geçerim, oynarım sizin için. Herkese bay bay. Kanalıma abone olun. Takip etmeyi unutmayın. Like atın.